Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli Gündem Haber takipçileri, yepyeni bir video haberimizle sizlerle beraberiz. Değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak amacıyla kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli dostlar, Ukrayna'ya bir ülke daha destek verdi. İngiltere Savunma Bakanı, Ukrayna Devleti ile Rusya arasında yaşanmış Donbas krizine ilişkin Ukrayna Devleti'nin yanında olduklarını açıkladı. Ukrayna Savunma Bakanı Andriy Taran, İngiltere Savunma Bakanı Willis'le yaptıkları telefon görüşmesinde Ukrayna sınırındaki Rusya'nın askeri hareketliliği ele alındı. Ukrayna Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, yapılmış telefon görüşmesinde Rusya'nın Ukrayna Devleti'nin sınırına yakın bir bölgede askeri birlikleri artırdığına dikkat çekildi. İngiltere Savunma Bakanı ise Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü, egemenliğini desteklediklerini belirterek ülkesinin Ukrayna ordusunun gelişimine verdiği desteği sürdüreceğini belirtti. Değerli takipçilerimiz, yapılan bu görüşmede ayrıca savunma alanındaki işbirliği, birçok alandaki anlaşmaları pekiştirmek amacıyla atılacak adımlar ele alındı. Değerli takipçilerimiz, bu görüşmenin detaylarından bir tanesi şöyle. Rusya'nın saldırgan tutumunun arttığını, İngiltere'nin Ukrayna'ya verdiği desteği daima önemseyeceklerini, bu desteği artırmasını talep ettiklerini söyledi. Kıymetli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi Rusya ile Ukrayna devleti arasında büyük bir siyasi kriz yaşanmaya devam ediyor. Bölgede sular kaynamaya başladı. Umuyoruz ki bölgede bir savaş çıkmaz. Ama çıkarsa da Türkiye hiç şüphe yok ki Ukrayna devletinin yanında olacaktır. Tıpkı Bayraktar T B iki SİHA'larımız Dağlık Karabağ'da Azerbaycan'a destek verdiği gibi burada da Ukrayna devletine daima destek verecektir. Allah Türkiye yar olsun.